Hepimiz biliyoruz ki ilk insan olan Adem aleyhisselam topraktan yaratılmıştır. Adem babamız yaratılmadan önce Allahu Teala Cebrail aleyhisselamı göndererek dünyadan toprak getirmesini istedi. Hazreti Cebrail, Adem aleyhisselamın yaratılacağı toprağı alacağı zaman toprak ona yalvardı. Ne olur benden alma. Çünkü benden yaratılacak olan, insandan çoğalacak olanlardan bir kısmı Allah'a isyan edip cehenneme gidecekler. Bir parçanın cehenneme gitmesini istemem. Ne olur benden bir şey alma. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam toprak almadan geri döndü. Allahu Teala bu sefer Hazreti Mikail'i gönderdi. Toprak Mikail aleyhisselama da yalvardı. O da toprak almadan geri döndü. Üçüncü olarak Allahu Teala İsrafil aleyhisselam'ı gönderdi. Toprak ona da yalvardı. O da almadan dönmek mecburiyetinde kaldı. Allahu Teala son olarak Azrail aleyhisselam gönderdi. Toprak ona da yalvardıysa da Azrail aleyhisselam dinlemedi ve toprağı aldı. Hazreti Adem o topraktan yaratıldı. Allahu Teala Hazretleri Azrail aleyhisselama buyurdu ki: Ey Azrail! Madem Adem'in yaratılacağı toprağı sen getirdin, Adem oğlunun canını alma vazifesini de sana veriyorum. Azrail aleyhisselam bunun üzerine, Ya Rabbi, insanların hepsi bana düşman olur, benden nefret ederler dedi. Allahu Teala buyurdu: Ey Azrail, merak etme, ben çeşitli hastalıklar, kazalar yaratacağım. İnsanlar o vesileyle ölecekler. Onların canlarını hep sen aldığın halde onlar seni hiç düşünmeyecekler. Falan hastalıktan öldü, falan kazadan öldü diye konuşacaklar ve seni kimse suçlamayacak. Bir hadisi şerifte şöyle bulunmaktadır. Bir kimse ahirete yaklaştığı ve dünyadan ayrılma vakti geldiği zaman ölüm meleği gelir ve başucunda oturur. Semadan da melekler iner. Yüzleri güneş gibi parlaktır. Yanlarında cennet kefenlerinden ve kokularından vardır. O şahsın önüne baktığı yere otururlar. Ölüm meleği şöyle der: Ey huzura ermiş nefis! Rabbinin mağfiretine ve rızasına kavuşmak için çık.
O da bir su damlasının kaptan aktığı gibi kolaylıkla çıkıverir. Günahkar kimseye gelince, o da ahirete yaklaşıp dünyadan ayrılma vakti geldiğinde ölüm meleği gelir ve başucunda oturur. Semadan melekler iner. Yüzleri simsiyah ve ellerinde kıldan yapılmış kaba ve sert giysiler vardır. Önüne gözünün baktığı yere otururlar. Ölüm meleği, "Ey pis ruh, Allah'ın hiddet ve gazabına uğramak için çık" der. Ruh cesetten kancalı ve çatallı bir şişin ıslak günün içinde çekilip çıkarılması gibi oldukça zor ayrılır. Onunla birlikte vücuttaki bütün damarlar ve sinirler sanki kopar. O derece ızdırap verir. Yani ölüm herkesin karşısına yaşadığı hayatın manevi kayfiyetine uygun bir suretle çıkacaktır. En çok merak edilen konulardan biri ise Azrail aleyhisselamın nasıl öleceğidir. Ölüm meleğinin canını Allahu Teala alacaktır. Nitekim rivayet edildiğine göre Allahu Teala her şeyi en iyi bildiği halde tüm canlıların ölümünü gerçekleştirdikten sonra ölüm meleğine "Yarattıklarımdan kim kaldı?" diye sorar. Ya Rabbi, kimin kaldığını sen daha iyi bilirsin. Ama bu zayıf kulundan başka kimse kalmadı der. Bunun üzerine Allahu Teala, "Ey ölüm meleği, nebilerime, resullerime, velilerime ve kullarıma ölümü tattırdın. Ben bütün gaybları çok iyi bilen olduğum halde ezeli ilmimde şu hüküm verilmiştir. Zatım hariç her şey yok olmaya mahkumdur. İşte şimdi sıra sende buyurur. Bunun üzerine melek şöyle yalvarır. İlahi, şu senin ölüm meleği kuluna merhamet et ve ona lütfunla muamelede bulun. Çünkü o zayıftır. Allahu Teala, sağ elini sağ yanağının altına koy. Cennetle cehennem arasında yat ve canını ver buyurur. O da bu şekilde Allah'ın emriyle ölür. Bu tarz videoların devamı için abone olup beğenmeyi unutmayın.